Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Her ne kadar dünya Covid on dokuz isimli yeni bir virüsle mücadele etse de içimizdeki gezi aşkı her zaman var. Avrupa'da bu konuda size birçok güzellik sunabilir. Virüsten sonra eğer Avrupa'ya bir gezi düşünüyorsanız size bu güzel kıtadan birkaç seçenek sunmaya çalışacağım. Burada birçok medeniyet ve dünyanın en eski şehirleri mevcut. Bu güzelliği hayal edin. Belki sihri orada bulabilirsiniz. Herkesin güzellik sıralamaları değişiklik gösterse de ben sıralamamı kesinlikle görülmesi gereken yerleri, kültürel mirasları göz önüne alarak kategorize etmeye çalıştım. Eğer Avrupa'ya gitmek isteyip de hala yer hakkında karar verememişseniz listemdeki şehirlerden birini seçeceğinize eminim. Hangisini seçerseniz seçin, bir diğerini seçmediğiniz için pişman olmayacaksınız. Bu arada atacağım yeni videolardan haberdar olmak isterseniz videomu beğendikten sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Hadi başlayalım. İşte görmeniz gereken en güzel on Avrupa şehri. on numara Kraków, Polonya. Polonya'nın ikinci büyük şehri ve Küçük Polonya Voyvodası'nın başkentidir. Asırlardır korumayı başardığı barok ve gotik tarzı dokusu, kültürel etkinlikleri ve doğal güzellikleriyle Doğu Avrupa'nın en güzel şehirlerinden biridir. İkinci Dünya Savaşı'nda neredeyse hiç hasar almamıştır. Piyanist gibi Oscar ödüllü filmlere de ev sahipliği yapan şehir, iki bin yılında Avrupa Kültür Başkenti seçilip, iki bin on üç yılında da UNESCO tarafından Edebiyat Şehri seçilmiştir. Dört mevsim boyunca misafirlerine farklı güzellikler sunan şehri iki üç günde rahatlıkla gezebilirsiniz. dokuz numara Viyana, Avusturya. Viyana, Avusturya'nın başkentidir. Hem günümüzde hem de tarih içerisinde Avrupa'nın en önemli kültür, politika ve sanat merkezi olmuştur. Tarih içerisinde coğrafi konumun itibariyle birçok farklı imparatorluğa başkentlik yapmasından dolayı oldukça kozmopolit bir şehirdir. Viyana kışları soğuk ve sert geçmektedir. O yüzden ziyaret etmek için Mayıs-Eylül arasındaki dönemler en ideal dönemlerdir. Viyana için dört gününüzü ayırmalısınız. sekiz numara Venedik, İtalya.
yüz on yedi adası ve irili ufaklı dört yüz köprüsüyle İtalya'nın vazgeçilmez gezi duraklarından biridir. Bu muhteşem şehir, kanallar şehri, sular şehri ve dünyaca ünlü maskeleriyle maskelerin şehri olarak adlandırılır. Bu şehirde bulunan birçok tarihi eser UNESCO Dünya Mirasları listesindedir. Şehir tarih içerisinde Akdeniz deniz ticaretinde önemli bir rol oynadığı için Rönesans döneminde birçok sanatçıyı ağırlamıştır. Sahip olduğu Akdeniz ikliminden dolayı kışın dahi aşırı bir soğuğu yoktur ve özellikle Şubat ayı gerçekleşen Venedik Karnavalı zamanı olmak üzere dört mevsim ziyaret edebilirsiniz. Venedik'i üç günde rahatlıkla gezebilirsiniz. yedi numara Amsterdam, Hollanda. Tarihi on üçüncü yüzyıla dayanan bu şehir ticaret şehri olarak kuruldu. Bu da birçok medeniyetle etkileşime girmesini sağladı. Amsterdam dünyanın en çok kültürlü kentlerinden biridir. Şehirde yüz seksen farklı ülkeden insanlar yaşamaktadır. Bu da beraberinde özgürlükleri getirmiştir. Tamamen düz olması ve küçük bir şehir olmasından dolayı keşfetmesi çok kolaydır. Amsterdam'a istediğiniz zaman gidebilirsiniz. Her zaman canlı bir şehirdir. Fakat yaz ayları çok yoğun bir turist akınına uğradığı için bahar dönemi en güzel dönemi olabilir. altı numara Floransa, İtalya. Floransa tarihi yapıları, muhteşem mimarisi ve sosyal yaşantısıyla turistlerin ilgisini çekmektedir. En ihtişamlı zamanlarını on beşinci yüzyılın ilk yarısında ünlü bir ailenin buraya gelmesiyle başladı. Aralarında Michelangelo ve Leonardo da Vinci'nin de bulunduğu sanatçılara verilen destekle Rönesans dönemini başlatmışlardır. Yılda on milyon turist bu şehri ziyaret etmektedir. beş numara Budapeşte, Macaristan. Macaristan'ın başkenti Budapeşte, milattan önce binli yıllara dayanan çok zengin bir tarihe sahiptir. Şu anda iki milyon nüfusa sahip olan bu şehirde Avrupa'nın ilk yeraltı demiryolu inşası yapılmıştır. İkinci Dünya Savaşı'nda hem maddi hem de manevi olarak şehir çok zarar görmüştür. Savaştan kalan kurşun izleri hala bazı binaların üzerinde bulunmaktadır.
Birçok festivale de ev sahipliği yapan şehir, Orta Avrupa'daki en büyük sanat ve kültür merkezi olarak görülmüştür. Ayrıca Avrupa'daki en önemli kaplıca kültürlerinden birine sahiptir. Şehirde Roma, Yunan ve Türk mimarisine sahip pek çok kaplıca bulunmaktadır. Hamamlar şehri olarak da anılan şehir, şifalı özelliklere sahip termal sular bakımından dünyanın tek kentidir. dört numara Prag, Çek Cumhuriyeti. Çek Cumhuriyeti'nin en büyük şehri ve başkentidir. İkinci Dünya Savaşı'nda fazla zarar görmemesinden dolayı pek çok barok ve gotik tarzı eserler sağlamlığını korumuştur. Altın Kent, şehirlerin anası ve Avrupa'nın kalbi gibi birçok isimle anılır. Orta Çağ kokan şehir sizin için unutulmaz bir seyahat olacaktır. Bu şehre gitmek için en güzel zaman bahar aylarıdır. üç numara Roma, İtalya. İtalya'nın başkenti olan Roma, tarihsel olarak büyük bir öneme sahiptir. Roma İmparatorluğu zamanında da dünyanın en büyük şehri olarak gösterilen şehir, günümüzde iki nokta yedi milyon nüfusla dünyanın en kalabalık şehirlerinden birisidir. Birçok medeniyete başkentlik yapmış ve iki bin sekiz yüz yıllık bir tarihe sahip olmasından dolayı da birçok antik yapılara ev sahipliği yapmaktadır. Roma modern devlet anlayışının ve hukuk ilkelerinin doğduğu yer olarak bilinmektedir. Romantizmin de şehri olan Roma'nın tersten yazılışı olan Amor'un anlamı aşktır. Bu nedenle adında aşk saklı şehirdir. Bu kadar kültürel mirasa lütfen kısa süreli seyahat planlarınızda yer vermeyiniz. iki numara Barselona, İspanya. İspanya'nın Madrid'den sonraki en büyük şehri ve özerk bölge Katalonya'nın başkenti olan Barselona, ününü modern sanat akımına yön veren sanatçı Gaudi'nin şehrin kimliği haline gelmiş eserlerine ve bin dokuz yüzlerden kalma ızgara planlı ilginç şehir yerleşimine borçludur. Şehrin tarihi değerlerinin çoğu UNESCO Dünya Mirası sit alanı olarak kabul edilmiştir. Şehre Mayıs ve Ekim ayları arası seyahat etmek iyi bir tercih olacaktır. Ve geldik listemizin bir numarasına. Bir numarada Paris, Fransa.
Paris daima dünyanın en romantik şehirlerinden biri olarak kabul edilmiştir. Paris'te yer alan birçok ünlü yapı UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır. Bir açık hava müzesine benzetilen şehir, dünyanın en çok ziyaret edilen şehirlerindendir. Uluslararası üne kavuşmasının en büyük nedenlerinden biri ise neoklasik mimari üslubu ve bu etkiyle şekillendirilen moda ve sanatıdır. Şehrin bölgelerini keşfetmenin en iyi yolu da yürümektir. Modanın ve lüksün şehri olarak bilinen Paris'in simgesi de Eyfel Kulesi'dir. Diğer Avrupa şehirlerine oranla Paris oldukça güvenli bir şehirdir. Fransız mutfağının tüm örneklerini bütün restoran ve kafelerde bulmak mümkündür. Yaz ayları hava durumu ve etkinlikler nedeniyle kesinlikle tercih edilebilir. Avrupa'ya gitmek hiç mantıksız bir olay olmayacaktır. Hangi şehri seçerseniz seçin pişman olmayacaksınız. Ve sıra geldi bonusumuza. Bonusumuz İstanbul, Türkiye. İstanbul, doğası, kültürel ve tarihsel zenginliği bakımından yalnızca Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın da en önemli şehirlerinden birisidir. Coğrafi olarak Asya ve Avrupa arasında bir köprü olması bir bakıma Doğu ve Batı kültürünü birbiriyle buluşturmaktadır. Roma, Latin, Doğu Roma ve Osmanlı gibi çok sayıda medeniyetin başkenti olan İstanbul, dünyanın en eski şehirlerinden biridir. üç binden fazla dükkana ev sahipliği yapan ve bir günde tamamını görmenin neredeyse mümkün olmadığı Kapalı Çarşı, dünyanın en eski alışveriş merkezidir. bin sekiz yüz yetmiş beş yılında inşa edilen beş yüz yetmiş üç metre uzunluğundaki tünel, dünyanın en eski üçüncü metrosudur. Ayrıca İstanbul, dünyanın yirmi üçüncü en uzun metro hattına sahiptir. Türkiye'nin en kalabalık şehri olan İstanbul, dünyanın en kalabalık beş şehrinden biridir. Fakat bu durum son yüzyılla sınırlı değildir. İstanbul, bin beş yüzlü yıllarda da dünyanın en kalabalık şehirleri arasında yer alıyordu. Benimle zaman geçirdiğiniz için teşekkürler. Her pazartesi yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.